Tabii hem bu kotanın oluşumu, bir sürü etken var. İşin açıkçası çok iyi bir fuar geçmeyeceği sektöründe kanaati idi. Bir beklentimiz, büyük bir beklentimiz yoktu işin açıkçası. Biz bu
Bu ağırlık yani bu savaşlardan ve altının yükselmesinden dolayı mı sizce?
şimdi şöyle yani burada aslında her piyasanın ayrı ayrı sıkıntıları var yani. İşi ihracat alırsak buradaki kota farkı, ihracatın ciddi anlamda sıkıntıya girmesi, şu anda yaklaşık 3-4 bin doların oluşu. Burada tabii böyle bir farktan dolayı müşterilerle ciddi anlamda sıkıntı yaşanıyor. Bırakın ki bunu işler nasıl diye emin olun numune gösterip sipariş dahil almak istemiyor. Çünkü sipariş alsak, ürünü üretsek gene bir sürü sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Yani eziyeti size kalmış oluyor. Çünkü bir sürü sıkıntı yaşıyorsunuz. İşte bu farktan dolayı, kota farkından dolayı, ülkemizdeki olan fiyat farkından dolayı. İşte müşteri ürünü ayırıyor, siparişi bekletiyor. Ya fiyat işte belki biraz aşağıya gelir gibi ürünü yapıyoruz, ürün ayrı bekliyor. Çünkü ihracat hakikaten Türkiye'de son yıllarda ihracatta hakikaten çok iyiyiz. Bu işi yapan üretim anlamında da çok değerli meslektaşlarımız vardı ve bunların hakikaten ciddi anlamda şevkleri kaçtı. Bakıyorsunuz bugün işte bir sürü meslektaşımız Dubai'ye gidiyor, Mısır'a gidiyor. Ülkemizdeki yıllarını vermiş olan işte bu kadar senelik bir sektör, dünyada belki de en iyi noktada olduğumuz branş olan bir sektörümüze üzülüyoruz. Neye üzülüyoruz?
Bu evet, yakın zamanda 8'e yakın firma Mısır'a yatırım yaptı. İşte farklı ülkelere yatırım yapıyorlar şu anda, Dubai gibi. Burada aynı zamanda beyin göçü oluşuyor. Sizce yani bu daha kötü ve tehlikeli değil mi sizce? Yani beyin göçü oraya gidiyor şu anda. Bunu tekrar Türkiye kazanabilecek mi? Tekrar dönüş yapacak mı kendisi?
Tabii zaten buradaki en büyük sıkıntı bu. İşsizlikler oluşabilir, farklı boyutlarda, nedenlerde bir takım hadiseler olur ama sonuç itibariyle mutlaka bunu düzeltebilirsiniz. Ama bu beyinleri buradan göç ettirirseniz, bu beyinler buradan gider, bu sistemler farklı yerlere kurulursa bunu kolay kolay toparlayamazsınız. Yani elimizdeki bu işin ustalarını, erbaplarını, üretim yapan firmaları buradan yurt dışlarına kaçırırsak, oralara giderse bu insanlar bir daha burada toparlamamız ve bunun yerini doldurmamız kolay olmaz.
En büyük belki sıkıntımız bu. Başka sebeplerden dolayı olabilir. Yani işsizlikler azalabilir. Bunlar çok sıkıntı değil çünkü ben 41 senedir bu işin içerisindeyim. Sektörümüzün içerisinde bugüne kadar onlarca sıkıntılar yaşadık. Bunları bir şekilde doğal olan şeyleri atlatabilirsiniz. Bunlara katlanabilirsiniz. Ama bu kota farkına hakikaten ne anlam verebiliyoruz? Yani ne olduğunu, niçin olduğunu, evet bunun işte sebepleri iletiliyor falan ama yani ihracatçının bir şekilde çok hızlı dönmesi lazım, madene çok hızlı ulaşması lazım. Çünkü çok küçük kar marjlarıyla ihracat yapıyoruz. Çünkü son dönemlerde bu sektörün içerisinde ciddi insanlar çalışıyor. Ciddi ciddi anlamda insanlar çalışıyor. Bugün bakıyorsunuz Kuyumcu Kent, Kapalı Çarşı full anlamıyla çalışıyor ama bunun çalışmasının sebepleri nedir? Evet, tasarımda iyiyiz, üretimde çok hızlıyız ve bunun yanında da uygun işçiliklerle üretim yapıyoruz. Yani bunun için ne yapmamız lazım? Çok hızlı dönmemiz lazım. Yani ihracatçı firma çok karlı fiyatlarla ürün satmıyor. İşin açıkçası bu beyinler yıllarca geçirdikleri tecrübeyle aslında bir nevi sermaye, bunların hepsi etken ama bilek gücüyle çalışıyor. Yani bu değerler bu ülkeden kaçırdığımız zaman, başka yerlere bu sistemleri kurdukları zaman inanın bunların altları dolmaz yani.